Evet, şu anda yayına da almaya çalıştığım arkadaşım yayına bağlandı sanki.
Hocam merhaba.
Merhabalar, Sevgi Benli.
Evet hocam.
Hoş geldiniz yayınıma.
Nasılsınız?
Şeref verdiniz. Nereden katılıyorsunuz? Tam yarış.
Aydın'dan.
Aydın'dan. Aydın'dan.
Aydın'dan hocam.
Peki Aydın deyince benim öğrencim, bizim öğrenciler, şu an bizi izleyenler neyi bilmesi lazım?
Hocam incir, incir diyarı.
O Allah'ın emri zaten.
Pamuk.
Pamuk da yetişiyor.
E, pamuk.
Yorumları kapattım orada.
Evet.
Kopya çekmek olmasın, şaibe karışmasın en azından bizim yarışmamıza. Aydın deyince aynı zamanda Germencik'i bilmek lazım değil mi? Germencik'te jeotermal tesisi var.
Evet.
Nazilli'yi bilmek lazım. Tekstil sanayisi var, pamuk var. Doğru mudur?
Evet hocam doğru.
Aydın'ın mıdır, İzmir'dir, İzmir'in midir? Bu mevzuya bir açıklık getirin.
Duyamadım hocam.
Kuş Adası Aydın'a mı bağlı, İzmir'e mi bağlı?
Aydın.
Evet, İzmir diye biliniyor değil mi?
Evet hocam çoğu kişi öyle biliyor.
Peki branşınız neydi?
Dış ticaret hocam. Dış ticaret bölümü.
Dış ticaret. Peki o zaman ticaretten başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
Şimdi bak Sevgi, Sevgi isimle hitap etmemde bir sakınca yok değil mi?
Yok hocam yok estağfurullah buyurun nasıl isterseniz.
Neticede öğrencim olarak kabul ettiğim için dış ticarette, dış ticaret,
Ben teşekkür ederim. Ben biraz heyecanlıyım. Kabul, <laughs> şey, kabul etmeyeceksiniz sandım.
evet. Vallahi sen kendin, sen kendin istedin. Olsun, bu heyecanı sorularla yeneriz diye düşünüyorum. Şimdi zaten buradaki amaç ben sana soracağım ama diğer arkadaşlar dinleyecekler. Bir öğreticilik olsun. Hazır mıyız Sevgi?
Evet hocam.
Peki dış ticarette en çok ihracat yaptığımız ülke hangisi?
En çok ihracat yaptığımız ülke şey karşılıklı olarak mı soruyorsunuz? Almanya en çok.
Evet, en çok Almanya'ya mal satıyoruz. En çok ithalat yaptığımız ülke hangisi?
Rusya
Güzel. En çok e, dış ticaret açığı verdiğimiz ülke hangisi?
en çok dış ticaret açığı verdiğimiz ülke Rusya.
O da Rusya. Dış ticaret hacminde ilk sırada gelen ülke hangisi?
Evet, e, hacminde Almanya,
Güzel. Peki en çok kar ettiğimiz, yani dış ticaret fazlası verdiğimiz ülke hangisi?
İran hocam.
Irak olacak. İran değil.
Aa, Irak. Ay evet doğru Irak'tı.
Peki bunu saymıyoruz. İran'a karşı bilakis zarar ediyoruz biz. Avrupa'da kar ettiğimiz bir ülke var.
Evet.
Baş harfi İ ile başlıyor.
İran.
Avrupa'da İran'a taktın ha.
Ha, aa, pardon. Avrupa'da
Kar ettiğimiz, yani dış ticaret fazlası verdiğimiz bir ülke var.
İngiltere miydi?
Bir zahmet İngiltere. Peki dış ticarette en çok hangi ulaşım şeklini kullanıyoruz?
Deniz yolu.
Deniz yolu. Güzel. Ticarette fena değilsin. Geçiyorum.
Hı hı.
Konu seç, konudan sorayım. Hangi konudan istersin Sevgi?
Hocam şu an aklıma gelmiyor. Siz isterseniz karışık sorun.
İns- İnsafınıza kaldım diyorsun.
<laughs> Evet.
Peki o zaman karışık soruyorum. Ee, şöyle soralım. Artvin'de demiryolu var mıdır?
Doğu Karadeniz bölümünde demiryolu bağlantımız yok hocam.
Güzel. Artvin'deki doğal geçidin adı nedir?
Ee, Can Kurtaran,
Harikasın. Peki Karadeniz'in en gelişmiş şehri hangisi?
Samsun.
Çok güzel. Türkiye arazisi bir.
Video çekmiştiniz, oraya gitmiştiniz. Oradan hatırlıyorum.
Ha, oradan hatırlıyorsun. Güzel.
Evet,
O zaman gayet iyi takip ediyorsun beni. Adım adım.
evet hocam.
Pekala. Ee, Türkiye arazisi bir, iki, üç, dört jeolojik zaman ayıracak olursak Türkiye en çok hangi jeolojik zamanda oluştu? Türkiye arazisi.
Dördüncü jeolojik zaman.
Yaklaştın aslında.
Üçü, üçüncü jeolojik zaman mıydı hocam?
Evet.
Ha.
Evet. Arada üç milyon yıl var ama önemli değil. Yaklaştın yine de. Ee, üçüncü jeolojik zamanda meydana gelen olaylardan iki tane söyle.
Ee, şey, e, dağlar olmuştu.
Hangi dağlar?
Kıvrımlı dağlar ve kırık dağlar.
Ee, yani şöyle, kıvrımlı kırık dersek olmaz.
Horst Graben.
Karadeniz, Karadeniz dağları ile Toroslar, yani Kuzey Anadolu dağları ile Toroslar bu dönemde oluşmuştur.
Ha, tamam. Hı hı.
Peki ben sana o zaman olayı söyleyeyim, kaçıncı zamanda olduğunu sen söyle.
Tamam.
Taş kömürü yatakları,
Birinci jeolojik zaman.
masif araziler.
Birinci jeolojik zaman.
Bana beş tane masif söyler misin?
Ee, Kastamonu Devrekanı, Yıldız Dağları, Manisa Saruhan, e, bir de Van Gölü'nün aşağısında Bitlis.
Bitlis, Mersin, Anamur, Menteşe, Kırşehir.
Evet, Mersin Anamur.
Evet, buraları sayabiliriz.
Evet.
Gayet güzel. Peki Kula volkanları ne zaman oluştu?
Kula volkanları üçüncü jeolojik zaman. Yok, dördüncü jeolojik zamanda oluştu. İlk jeopark.
Evet.
İlk jeoparktı.
İlk jeopark aynı zamanda dördüncü zamanda oluştu.
Hı hı. Evet.
Peki sesim geliyor değil mi?
Evet hocam geliyor. Biraz donuyorsunuz ama olsun, sorun değil. Ben duyuyorum.
<laughs> En azından ses var diyorsun. Evet, öyle bir şey var.
<laughs>
İnternette bir yavaş iletim var. Sen de görüntün arada donuyor ama sesimiz geliyor. Peki ben şöyle soracağım.
Evet.
Türkiye akarsularının özelliklerine baktığımız zaman boyları uzun mudur, kısa mıdır?
Boyları uzundur. Pardon, boyları kısadır.
Boyları kısadır. Neden kısadır?
E, çünkü şey, üç tarafı denizden mi şey? Hocam biraz heyecanlıyım.
Tabii üç tarafı denizlerle çevrilidir. Türkiye akarsuları genelde açık havza mıdır, kapalı havza mıdır?
Genelde e, açık havzadır. Kapalı havzalar Van Gölü, Tuz Gölü, Aras, Kura bunlar. Kapalı havza.
Aras, Kura ve Arpaçay kapalı havza.
Arpacık. Evet.
Göllerden de Van Gölü, Tuz Gölü, Burdur ve Acıgöl kapalı havza değil mi? Peki Van Gölü kapalı havzasında yetişen bir balık türü var.
Evet hocam.
Hangisiydi o?
Hmm, Van Gölü kapalı havzasında.
İnci kefali balığı değil mi?
Ha, evet doğru İnci Kefali. Hatta orada en çok e, testlerde çıkıyor. En çok böyle e, deniz ürünü olarak hangi göl diye çıkıyordu.
Zaten şıklarda görsen hatırlarsın. Şu anda canlı yayın olduğu için muhtemelen onun heyecanı var.
Evet.
Peki Van Gölü oluşum itibariyle heyelan set mi, volkanik set mi?
E, volkanik set.
Hangi dağ Van Gölü'nü oluşturmuştur? Hangi dağın volkanları?
Ne? Nemrut hocam en sonda zaten Nemrut püskürmüştür. Ee, şey kapalı havza olmasının sebebi de Nemrut Dağı demiştik.
Güzel. Harika. Bu tam benim cümlem. Benim cümlemi kurdum şu anda.
<laughs> Evet hocam.
Peki Türkiye'nin en yüksek dağı Kırık Dağı mıdır, Kıvrım Dağı mıdır yoksa volkanik dağ mıdır?
Doğru. Ee, Kıvrım Türkiye'nin en yüksek dağı Kıvrım Cilo Dağı Hakkari'deki.
Türkiye'nin en yüksek dağı volkanik dağıdır, Ağrı Dağı.
Ha, ben Kıvrım anladım hocam.
Evet.
Sesiniz gelmedi.
Tamam. Ağrı Dağı beş bin yüz otuz yedi metre. Ama kıvrımlar arasında sorarsa o zaman ne diyeceğiz?
Evet.
Cilo Dağı diyeceğiz.
Cilo Dağı evet.
Peki Türkiye'de kış turizminin en geliştiği yer neresidir? Marmara mı, Doğu Anadolu mu?
Erzurum. E, Doğu Anadolu bölgesi Erzurum.
Kış turizminin en çok geliştiği yer Marmara bölgesidir, Uludağ. Bursa, Uludağ.
Aa, gerçekten mi? <laughs> Çok şaşırdım.
Ya, beni böyle şaşırtın.
Ama kış sporları genelde orada yapılıyor diyorlar ama bilmiyorum.
Ee, şöyle orayı geliştirmek istiyorlar. Şu kadarını söyleyeyim. Türkiye'deki bütün kış turizm merkezlerine giden turist sayısı kadar Bursa'ya gelen turist var.
Hı hı. Tamam.
Yani Uludağ tek başına Türkiye'deki bütün dağlardan daha çok turist çekiyor. Kaymak için gelenler. Ama potansiyel hangisinde fazladır diye sorarsa Doğu Anadolu. Potansiyel var, fakat o potansiyel değerlendirilemiyor.
Tamam.
Malum yani çok kişi gitmiyor Palandöken'e ya da Sarıkamış'a. Mesele anlaşıldı değil mi?
Evet.
Peki Uludağ demişken Uludağ oluşum itibariyle hangi dağ grubuna girer?
Ee, kıvrım
Ee, volkanik batolit grubuna girer.
şey. Ha, aha, doğru botanik doğru hocam ya. Doğru ben biraz heyecanlıyım anlatamadım.
Ee, peki sorun değil. Uludağ Milli Park mıdır değil midir? Evet, hayır de.
Ee, Uludağ Milli Park değildir hocam.
Milli Parktır. Sen Marmara'ya karşı bir garazın mı var?
Aa,
Buraya hiçbir şey yakıştıramıyorsun.
<laughs> biraz sadece tarım ve şey e, ticaret ve pazarlama olarak kalmış sanırım hocam aklımda.
Ya, o zaman iyi yerden iyi yerden yakaladım. Çünkü bunları e, karıştırıyorsunuz. Böyle ön yargılarınız var. Marmara deyince işte alçaktır. Marmara deyince orada kar olmaz gibi düşünüyorsun. Ama Marmara'nın e, Marmara'nın tek kış turizm merkezi Uludağ'da değildir aynı zamanda. Neresidir? Kartepe'de vardır. Kocaeli Kartepe vardır. Peki Akdeniz bölgesinde Antalya kış turizm merkezi midir?
Evet, Bey Dağları var.
Güzel. Beydağları Milli Park mıdır?
Evet.
Evet, Milli Park'tır. Peki niye Antalya ee, Adana'dan daha çok yağış alır? Aslında aynı bölgedeler. İkisinde de dağlar denize paralel.
E, çünkü şey o- oradaki Bey Dağları e, kıyıya daha yakın olduğu için miydi?
Harikasın. Dağların kıyıya yakın olması. O zaman dağlar kıyıya yakınsa Beydağları Antalya'da mı Hinterland daha dardır, Adana'da mı?
Antalya'da daha hinterlandlarda çünkü dağların kıyıya paralel uzanması sebebiyle.
Paralel dersen olmaz. Adana'da da paralel uzanıyor.
Ha, daha yakın.
Daha yakın. Hocam bir kelimeden ne olacak deme. ÖSYM avlar.
<laughs> Doğru hocam. Bir kelimeyle bazen soruyu kaçırabiliyoruz.
Peki o zaman aynen. Adana'da mı kıta sahanlığı geniştir, Antalya'da mı?
Ee, kıta sahanlığı geniş, Adana'da daha geniş.
Adana'da gel. Peki kıta sahanlığının geniş olması Adana'da delta ovası oluşumunu etkilemiş midir? Mutfakta bulaşıklar görünüyor da yıkamadım.
Ee,
O yüzden çevirdim biraz. <laughs> Bulaşık yıkamadık, yayın açıyoruz.
<laughs> e, evet hocam. Şey, e, evet hocam. Delta'yı etkilemiştir.
Evet. Peki ben şunu sorayım.
Hı hı.
Antalya'da delta ovası olmamasının tek nedeni kıta sahanlığının dar olması mı? Dağların kıyıya paralel ve yakın olması mı? Yoksa başka bir neden var mı?
E, yani sığ olması lazım deniz. Denizin sığ olması lazım.
Antalya için konuşuyoruz. Niye Antalya'da delta ovası olmamıştır diye soruyorum. Adana'da Türkiye'nin en büyük deltası var.
Ha, dağların uzanışından dağların uzanışı hinterland dar olduğu için.
Sadece, evet, sadece bu değil, aynı zamanda karstik arazi olduğu için.
Ha, evet polyeler vardı.
Evet, karstik arazi delta ovası oluşturamaz. Ee, peki karstik arazi sadece Akdeniz'de mi bulunur?
Ee, şey Sivas, Zara, Jips demiştik K K L olarak.
Evet.
Tek Akdeniz'de diye biliyorum ben.
İşte öyle değil. Konya'da da var. Konya'da sık sık obruklar oluşur.
Ha, evet obruklar var hocam. Biz ben aslında Konyalıyım. Şey e, kuyu açarken obruk kullanıyorlar Konya'da. O da çökmeye neden oluyor.
Evet.
Hatta KOP projesi Göksu'nun nehrini alıp e, oradaki obrukları doldurmak için yapılan bir proje. İkinci Abdülhamit'in projesiymiş hocam tarihte.
O yüzden biraz, biraz ben konuşayım. Yeter, biraz ben konuşayım.
Tamam.
Maşallah Konya'dan aldın sazı eline. Konya'da tam, Konya'da sondaj vurmak yasaklanmıştır değil mi?
Evet hocam.
Peki Konya'dan Antalya'ya giderken hangi geçidi kullanacaksın?
Doğru.
Antalya'ya atandın diyelim. Amin desene.
İnşallah.
İnşallah. Ha. Hangi geçit?
E, çubuk.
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 Mersin'e gidersen hangi geçidi kullanacaksın?
Hı. Geçit. E, Gülek. Gülek geçidi.
Mersin'e giderken Sertavul geçidini kullanacaksın.
Ha, doğru. Ha, tamam. Hı hı.
Ama Adana'ya giderken o zaman Gülek'i kullanabilirsin. Sen herhalde Adana'ya tanımak istiyorsun.
Hocam olsun da neresi olursa olsun fark etmez. <laughs>
Artık o boyuta geldik diyorsun. Peki Gülek geçidini diğerlerden ayıran bir özellik var.
E, daha şey genelde geçitler kuzey güney yönlü ama Gülek geçidi e, doğu batı yönlü.
Maalesef doğru cevap değil. O Belen geçidi için geçerli.
Ha, bazen o bilendi.
Gülek geçidinde hem karayolu hem demiryolu bağlantısı var.
Hı, doğru. Evet.
Okey.
Hı hı, doğru hocam.
Farkı bu yani. Peki gelelim madenciliğe.
Tamam.
Ee, ferrokrom fabrikası Türkiye'de iki tane. Biri Elazığ'da, diğeri nerede?
Ferkran. Bursa mıydı?
Bursa'da krom çıkar ama fabrika nerede?
E, Şeyde hocam unuttum. Seydişehir miydi? Yok ya. Bilmiyorum.
Fer Ferrokrom fabrikası Antalya'dadır.
Bilmiyorum hocam. Ha doğru, Antalya var.
Biri Elazığ, biri Antalya. Peki Antalya'da krom çıkmadığı halde niye oraya kurulmuş fabrika?
Ee, şey ulaşım değil. Pazarlama.
Ulaşım özelliği. Ulaşım, ulaşım özelliği.
Ulaşım mı?
Evet. Peki bakır işleme tesisi Elazığ, Artvin, üçüncüyü sen söyle.
Ee, bakır işleme. Elazığ madende var. Ee, şey Elazığ'da madende.
Artvin Vurkul'da var.
Hafıza tekniklerini aklıma getirmeye çalışıyorum. <laughs>
Ve Karadeniz'de hangi il? Samsun'da işleme tesisi var.
Evet doğru.
Bakır çıkmadığı halde. Doğru mu?
Evet doğru.
Peki boksit işleme tesisi, alüminyum tesisi nerede?
Konya Seydişehir ve Antalya Akseki.
Güzel.
Antalya Akseki'den Konya Seydişehir fabrikası olduğu için de.
Ha, fabrika sadece Konya Seydişehir'de değil mi?
Hı hı. Evet.
Peki kükürt deyince nereyi bileceğiz?
Ee, şey e, Keçiborlu.
Güzel. Keçiborlu nerenin ilçesi?
Isparta Keçiborlu. Isparta Keçiborlu.
Bartın'ın ilçesi. Harikasın. Türkiye'de en yaygın göl grubu hangisi?
Ee, en yaygın. Tektonik Göl.
Harikasın. Isparta Göller ve Güller şehri diye biliniyor değil mi?
Güller Şehri.
Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü. En büyük tektonik gölü hangisi?
Tuz Gölü.
Güzel. En büyük tatlı su gölü hangisi?
Ee, Beyşehir.
Harikasın. Peki tatlı su kereviti denen bir e, su ürünü var. Balık diyeceğim, balık değil. İstakoz türü.
Hı hı.
Ee, nereden çıkıyor bu?
E, Van Gölü mü?
Önemli.
Van Gölü.
Van değil. Neresi? Eğirdir ve Beyşehir Gölü'nden.
Aa, evet doğru.
Van Gölü kapalı ada suları sodalı zaten.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Hı hı, doğru hocam.
Peki UNESCO'nun en son koruma altına aldığı değer hangisidir?
E, Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe. Doğu Anadolu'da UNESCO'nun koruduğu eser hangisi?
E, Di-
Harput Kalesi mi, Çifte Minare mi, yoksa Ani Harabeleri mi, yoksa İshak Paşa Sarayı mı?
e, Kars Ani Harabeleri.
Kars Ani Harabeleri, harikasın. Türkiye'de en çok kullanılan ulaşım şekli hangisidir?
Karayolu. Çünkü her yöne gidiyor.
Peki karayolunda mı yol yapım maliyeti daha ucuzdur, demir yolunda mı?
E, Karayolunda daha ucuzdur çünkü dağların uzanışından dolayı demiryolu maliyetli. Tam tersine.
Demir yolu daha, tabii demir yolu daha ucuzdur. Ee, altı,
Ha şey olarak ben maliyet olarak düşündüm hocam.
tam ben de maliyet olarak sordum zaten. Demir yolu maliyeti daha azdır.
Demir mi?
Karayolu sürekli asfalt döküyor belediyeler, karayolları sürekli onları yeni baştan e, şeyini yapıyor, bakımını yapıyor. Hasılı demiryolu daha ucuzdur. Bunu böyle bilelim. Peki iklimle ilgili sorayım. Akdeniz ikliminin klimaks türü hangisidir? Akdeniz iklimi en iyi tanıtan ağaç türü hangisi?
E, Kızılçam,
Kızılçamların tahrip edilmesiyle ne görülür?
e, Garik, ha, Maki.
Maki.
Ha, doğru Maki.
Maki'nin tahrip edilmesiyle garik diyeceğiz. Karadeniz'i en iyi tanıtan ağaç türü hangisi?
Ladin.
Ladin'dir. Peki maki türlerini biliyorsun değil mi? Bilmen gerekiyor.
Evet. <laughs> Yani biliyorum.
O yüzden onu sormuyorum. Onu zaten bilmen lazım. Yani Subaneke gibi bilmen lazım. Step türlerinden bana üç tane söyle.
E, çoban yastığı vardı galiba.
Sığır kuyruğu, sığır kuyruğu, yavşan otu var, çayır üskülü var, geven var.
Gürgen, e, sığır kuyruğu var. Yavşan var. Evet.
Evet, yani en azından steplerden iki üç tane bilmek gerekiyor. Türkiye'de en yaygın ova karstik ova mıdır, tektonik ova mıdır?
E, tektonik ovadır.
Karstik ovaları hangi bölgede arayacağız?
Akdeniz bölgesinde.
Akdeniz bölgesinde arayacağız. Peki Türkiye'ye güneydoğudan gelen rüzgar hangisi?
E, e, Sibirya.
Aha.
Güneydoğu'dan aşağıdan değil mi? E, şey Basra.
Basra, o basınç, ben rüzgarı soruyorum.
Hı hı. Ha, rüzgarı. E, Samyeli keşişleme diyorduk hocam.
Tamam. Güneybatıdan gelen hangisi?
E, Güneybatı'dan e, şey Lodos.
Lodos geliyor. Güzel. Peki Türkiye en uzun sınırı hangi ülkeyle?
En uzun sınır e, şey Suriye.
Suriye. En kısa sınır?
Nahçıvan on bir kilometre demiştiniz. Hı.
Harikasın. Peki bizim Bulgaristan'la olan en işlek sınır kapımız hangisi?
Kapıkule sınır kapısı.
Peki Gürcistan'la olan en işlek sınır kapımız hangisi?
Sarp ve e, Totof Türk Gözü.
Sarp. En işleği Sarp.
Ha, enişteyi Sarp evet.
Irak'ta olan en işlek sınır kapımız hangisi?
Ee, enişte Irak'la. Habur,
Habur. Pekala, Türkiye'de dört mevsimin belirgin olarak yaşanmasının nedeni Türkiye'nin kuzey yarımkürede olması mı yoksa orta kuşakta olması mı?
orta kuşakta olması.
Türkiye'de en uzun gündüz hangi tarihte yaşanır?
Ee, yirmi bir Haziran.
Türkiye'de gündüzler ne zaman kısalmaya başlar?
Ee, aynı tarihte kısalmaya başlar.
Güzel. Geceler ne zaman uzamaya başlar?
Yani e, yirmi bir Aralık.
O da aynı tarihte.
Ha, aynı tarihte. Evet. Doğru doğru.
Değil mi?
Hı hı.
Yani gündüz kısalmaya başlıyorsa aynı tarihte gece de uzamaya başlıyor. Peki yirmi bir Haziran tarihinde Sinop'ta mı gündüz süresi daha uzundur yoksa Hatay'da mı?
Gündüz süresi kuzeye gidildikçe daha uzundur. yirmi bir Haziran'da. Sinop.
Yani Sinop, Sinop'ta.
Hı hı.
Peki Türkiye'de gölge boyu sıfır olur mu?
Gölge boyu sıfır olmaz çünkü dönenceler dışındayız.
Güneş dik açıyla almıyoruz.
Gelmez.
Türkiye'de evet, Türkiye'nin Türkiye'de gölgenin yönü sürekli kuzeye düşer. Bunun nedeni kuzey yarımkürede olmamız mı, dönencelerin dışında olmamız mı?
Kuzey yarımkürede olmamız.
Dönencelerin dışında olmamız.
Hı hı.
Şimdi kuzey yarımkürede mesela on derece enlemi o da kuzeydedir ama dönence arasında kaldığı için gölge yönü yıl içinde değişebilir. Yengeç dönencesinin dışındayız.
Evet.
Türkiye'de dağların hangi yamacı daha iyi ısınır?
Güney yamacı.
Peki Doğu Karadeniz'de etkili olan ve Doğu Karadeniz'de Rize'de turunçgil tarımına imkan sağlayıp mikro klima iklim ortamı oluşturan rüzgar hangisi?
Fön.
Harikasın. Türkiye orta kuşakta olduğu için hangi rüzgara maruz kalıyor?
Fön rüzgarı.
Değil, batı rüzgarı olacak.
Ha, batı rüzgarı. Evet evet doğru hocam ya.
Değil mi? Peki Türkiye'de rüzgarla çalışan santraller en çok hangi bölgede?
Doğru. Ege bölgesi.
Neden diye soruyorum.
E, dağlar denize dik uzandığı için İzmir Alaçatı.
Bununla ilgisi ilgisi yok bunun. Batı rüzgarı Türkiye'ye batıdan girdiği için batıda hangi bölgemiz var?
Hmm. Aa, doğru.
Ege var.
Ege.
Doğru mudur?
Hı hı. Doğru hocam.
Neyse burada bitirelim. Bence güzel oldu. Ege ile başladık, Ege ile bitirdik. Ee, soruların yüzde onuna cevap veremedin sanki.
Tamam.
Yanlış cevap verdin. Hatta yüzde on beş civarı.
Evet hocam doğru söylüyorsunuz. Hı hı.
Ama bunu ben heyecana veriyorum. Bence çok iyi yarıştın. Neticede beni ilk defa görüyorsun değil mi? Ekran karşısında, yani ekran değil mi?
Evet ilk defa görüyorum.
Canlı yayın münasebetiyle. Onun bir heyecanı olmuştur. O münasebetle Sevgi, ben seni tebrik ediyorum. Performansını beğendim. Bence iyi hazırlanmışsın. Yani buradan notumu verdim ben seni değerlendirdiğim için de. Ee, normalde tüm sorulara doğru cevap vermiş olsaydın hafıza teknikleri paketini hediye edecektim.
Tamam.
Ama yine de
Yok hocam amaç zaten hediye değil. Amaç sizinle sohbet etmek hiç sorun değil.
evet, sağ ol.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Ama ben yine de hediye ediyorum sana çünkü performansını beğendim.
Yok hocam estağfurullah gerçekten çok sağ olun.
Ee, yayından sonra bana iletişim bilgilerini atıyorsun. Ben de onları aktive ediyorum. Şimdi yayında sıkıntı var Sevgi. Yayında şu an e, birçok kişi yayına giremedi.
Evet hocam, bilmiyorum.
Üstten mesajlar patır patır dökülüyor ama ben yayını kesmek istemedim. Bu yayını kaydedip e, ana sayfadan paylaşacağım. Yayını dinleyemeyenler buradan dinlesin diye. Şimdi ben kapatmadan sen kapatma, tamam mı? Instagram bu ara bir garip durumları var.
Tamam.
E, yayındaki arkadaşlar kusura bakmayın, dondu.
<laughs>
İnternetin azizliğine uğradık ama yayını kaydedip ana sayfadan paylaşıyorum. Verimli bir soru cevap oldu. Sizler de istifade edersiniz inşallah diyorum. Yaşadığınız coğrafya.
Hocam ben çok teşekkür ederim. Ben sizi bir yıldır takip ediyorum. Gerçekten çok yani coğrafyayı yapabiliyorsam şu an sizin sayenizde. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim ben de. Sizlerden de Allah razı olsun. Sizlerle bir aile olduk, bir köprü kurduk.
<laughs> Doğru.
Ben o manevi desteğinizi hissediyorum. Yani bu şeylerin nedensiz, sebepsiz, sonuçsuz olmadığını görüyorum. İşte böyle güzel güzel samimiyetler e, Türkiye'nin dört bir tarafında oluşmuş. Teşekkür ediyorum ben de. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Aynen selamlar gönderiyorum. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar.